Merhaba arkadaşlar, A S Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Adobe Illustrator'un e, eğitim videosu ile ilk eğitim videosunu çekmek için buradayız arkadaşlar. E, ilk önce giriş kısmından, yani şu e, ilk paneldeki kısımdan bahsedelim. Burada A dördün boyutları, işte kartpostalın, ortak dosyanın, iPhone X'in, e, H D T V ve H D T V bin seksenin ve diğer hazır araçlar dediğimizde burada farklı farklı araçlar var. İşte kayıtlı olan, mobil, web, baskı, film ve video, resim ve illüstrasyon şeklinde. Evet, burada farklı kağıt boyutları, işte A dört, A üç, A beş şeklinde. Mobil bir resim çizecekse veya uygulama yapılacaksa aynı şekilde buradan yapılabilir. iPad için Samsung S sekiz. Web için herhangi bir uygulama yapılacaksa bu bölümden. Aynı şekilde baskı, film ve video için ise bölümlerden yapabilirsiniz. Kapatalım şuradan bir bu şekilde bir dosya oluşturalım. Şunu kapatalım. Ee, burası panel arkadaşlar ve üstte bir panelimiz var. Mesela şuradan yazı ile şu yazı aracı tıkladığımızda, seçim aracına tıkladığımızda şunu büyütüp şöyle kanalımızın ismini yazalım. A S. Evet, şunu şöyle aldım ortaya. Bu şekilde büyütebiliriz. Şuradan rengini ayarlayabiliriz. İşte mavi, turkuaz, yeşil. Buradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Ve kontur atmak istiyorsanız ise şuradan siyah seçip buradan kontürün derecesini arttırabilirsiniz. Mesela beş deyince bu şekilde daha kalın olur. altı yapabilirsiniz. Sonra sekize kadar buradan kontürü arttırabilirsiniz. Aynı şekilde renkleri buradan da değiştirebilirsiniz. Şöyle turkuaz, işte beyaz.
Mesela yeşile tıklayınca bu şekilde renk paletleri çıkar. Buradan seçebilirsiniz. Aynı şekilde şuradan gidip hangi rengi istediyseniz bunu seçebilirsiniz. Ve buradan da yazı tipleriyle ilgili seçimler yapabilirsiniz. İşte e, örnekler burada. Şöyle aşağıya gidelim. Evet, farklı farklı yazı tipleri var. Şuradan birini seçelim mesela. Mesela şunu seçelim. Fakat bu çok büyük oldu. O yüzden şöyle. Evet. Buna basıp bu şekilde yazımızı sağa sola veya yukarı aşağı çekebiliriz. Şuradan X, Y konumlarına göre X, Y derecelerini görebilirsiniz. Buradan hizalama yapılabilir. İşte sola, ortaya, yukarı, sağa aynı şekilde. Şuradan da aynı şekilde bu yazıya yaz, sol tıklayıp buradan da yazı fontunu değiştirebilirsiniz. Farklı farklı fontlar var. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da abone olup kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.